Merhaba, ben Röportaj Kest sunucularından Ali Can Uzun. Bugün sizlere GNB Medya'nın sponsorluğunda Alperen Günbal ile Alınır mı serimizin 4. bölümünde Kia Sportage 2017 model aracını tanıtacağız. Öncelikle hoş geldin Alperen. Bize Kia Sportage 2017 modeli nasıl bir araç, özellikleri nelerdir bahsedebilir misin?
Öncelikle hoş buldum. Evet, tabii ki bahsedebilirim. 2017 model Kia Sportage aslına bakarsanız kompakt SUV olarak geçiyor ama tabii ki ülkemizde C SUV olarak da diyebiliriz. C segmenti SUV ya da aslına bakarsanız H segmenti bir SUV'den bahsediyoruz. Yani bunu nasıl özetleyebilirim? Ben diğer örnekleri de verirsem insanların aklında biraz örnek oluşturacağını düşünüyorum. Daha iyi canlanacağını. Misal veriyorum, bir Nissan Qashqai'yi, Hyundai'nin Tucson'u, Kia'nın Sportage'ı, Peugeot'un 3008'i, Opel'in Grandland X'i gibi, yani bu modellerle birebir aynı otomobilden bahsediyoruz. Yani segment olarak. Hani nasıl deriz? Honda'nın Civic'i, Toyota'nın Corolla'sı, Ford'un Focus'u, Volkswagen'in Jetta'sı aynı segmentse bu da SUV liginde hemen hemen 5-6 arabanın muadili bir otomobilden bahsediyoruz. Kia Sportage'ı biraz özele inersem 2016 modelinde artık yeni nesliyle ülkemize geldi Kia Sportage. Tabii ki ilk geldiği yıllarda 1.6 litre dizel motoruyla alamıyordunuz. Bu kasayla beraber almaya başladınız. Önceki yıllarda da bir eski nesilde de 1.6 litrelik atmosferik motor geliyordu. 2017 model Kia Sportage'da da genel anlamıyla en çok satılan motoru ilk başta 1.6 litrelik GDI bir motora sahipti. 132 beygir güç üreten ve 165 Nm tork üretebilen bu motor. Bu motorun bir farklılığı var. Çünkü direkt enjeksiyonlu bir motor olduğu için GDI teknolojisiyle beraber daha az yakıt tüketimiyle daha iyi performans almanızı sağlayan bir motor. Kia Sportage'daki bu motor ve aynı zamanda Kia'nın Cerato'sunda ya da Hyundai'nin Elantra'sında da kullanılan aynı motor. Tabii GDI çok az geldi Elantra'da. Genellikle MP ya da DCVT motor geldi. Ancak Kia Sportage'daki bu motor üstten direkt enjeksiyonlu olduğu için LPG takılma kitleri biraz pahalı oluyordu. Hele hele ilk çıktığı zamanlar LPG takılmıyor olarak bakılıyordu. Ancak 8 ila 12 bin lira arasında LPG kitlerini Prins VSA 2 olsun taktırabiliyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. Tabii ki turbolu, yani turbo altyapısı olan bir motordur GDI. Yani direkt turbosu çıkarılmış bir atmosferik motor olarak da tanımlanabilir. Bundan dolayı LPG taktırsanız dahi yarı LPG yarı benzin tüketecek. Yani yarı yarı dediğim aynı anda benzin ve LPG tüketiyor. Tabii ki bu 5'e 1 oranında ya da 10'a 1 oranında değiştirebiliyorsunuz. Nasıl diyeceksiniz? 5 depo LPG bitirince bir depoda benzin bitirmiş oluyorsunuz. Yani sizin kafanızı böyle canlandırabilirim. Aynı zamanda benzin de tüketen bir LPG sistemi takılabiliyor. Bunun da ismi sıvı sistem LPG olarak söyleyebilirim size.
Kia Sportage Hyundai'nin Tucson'uyla aynı şaseye, aynı konsepte sahip bir otomobildir. Fabrikadan aynı çıkarlar maskeleri, daha özür dilerim alt takımları, şasileri aynı çıkar. Daha sonradan fabrikalarına giderler ve üst maskeleri yani kapakları, kepleri, arabanın kaportası dediğimiz değişir. Baktığınız zaman hemen hemen aynı uzunluklara sahipler. Uzunlukların farklılıkları da şundan: tasarım olarak Sportage biraz daha hani tamponlarını çıkıntılı yapar ya da Tucson daha toplu yapar, kaslı yapar. Böyle özetleyebilirim size. Hyundai'nin Tucson'u ve Kia'nın Sportage'ı hemen hemen aynı otomobillerdir. İç kalitesi, direksiyon aksamı, ön torpidosu, çamurlukları, alt şasisi, uzunluğu, dingil mesafesi birebir aynıdır. Baktığınız zaman ikisi de gerçekten bu yıl, yani ilk çıktığı yıllardan itibaren çok fazla satan bir otomobil. Ancak günümüzde daha fazla değeri bilinmeye başladı. Neden derseniz önceki yıllarda Sportage ve Tucson hep güçlü otomobiller yapardı. 2000 dizelden aşağı otomobil olmazdı. Tabii ki bu bir vergi sıkıntısı, aynı zamanda yakıt sıkıntısı. Şimdi artık ülkemize 1.6 litrelik atmosferik ve dizel makinaları getirdiği için gerçekten çok fazla rağbet görüyor. Tasarım olarak da çok heybetli otomobiller. Baktığınızda ya evet bu otomobil lüks bir Jeep diyebiliyorsunuz. Aslına bakarsanız Jeep değiller, SUV'ler, Jeep'ler artık hani şu an günümüzde daha büyük. Yani Range Rover'lara, BMW X5'lere, X6'lara ya da Audi Q7'lere deniliyor. Çünkü onlar daha heybetli. Jeep sınıfına onlar giriyor. Bunlar biraz daha SUV, kompakt SUV diyebiliriz. Genel anlamıyla Kia Sportage'ı böyle özetleyebilirim.
Alperen, yine bize araç bilgini konuşturdun ve Kia Sportage 2017 modeli neredeyse her özelliğini anlattın. Fakat bu aracı dinleyicilerimize fiyat ve performans açısından nasıl değerlendirirsin? Yani sen nasıl buluyorsun?
Evet, ben nasıl buluyorum? Hali hazırda benim dedemin de otomobili 2017 model Kia Sportage. Bu model 2016'dan itibaren çıkmaya başladı. Fiyat performans anlamında kesinlikle piyasanın en iyi otomobillerinden biri olduğunu söylemem gerekiyor. Neden derseniz rakiplerine oranla şu anda gerçekten ciddi satan bir otomobilden bahsediyoruz. 1.6 litrelik dizel makinesi de çok güzel satıyor. Çünkü gerçekten ciddi yürüyen bir makina. 1.6 litrelik GDI atmosferik motoru birazcık kasayı çekmede güçlük çekebiliyor. Ama bunu da nasıl? Bir atmosferik motor kullanmayı eğer gerçekten biliyorsanız 4000-4500 deviri sürekli aşıp performans dediğinizde söylüyorum. Böyle kullanırsanız otomobili güzel yürütebilirsiniz. Ya da bunun yanında 1.6 litrelik turbo bir makina, TGDI olarak geçer onlarda. 177 beygir güç üreten ve gerçekten yola oturtturduğunuzda çoğu sedan otomobille kafa kafaya gidebildiğiniz harika bir motoru da var. Tabii ki bunlar biraz hani cebi çok yaktığı için hem çok yakıyor hem de cebi de çok yakıyor. Çok fazla satılmıyor. Genellikle 1.6 GDI ve 1.6 litrelik turbo dizel motor satılıyor. Baktığınızda neden fiyat performans ürünü? Bakıyorsunuz Duster'lar hemen hemen aynı fiyatlar. Tabii ki Duster'ı kötülemek için söylemiyorum. Aynı segmentler Dacia Duster'la. Duster'dan rahat 40 santimetre daha uzun bir SUV'den bahsediyoruz. İç genişlik, içerisinde kullanılan malzemeler ve Kia Sportage'ın boşunu dahi alsanız dolu bir otomobil.
Bakın Concept Plus'larından bahsetmiyorum. Gidin Comfort paketini alın ya da makyajlı kasada gelen Cool paketini alın. O bile dolu geliyor arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Arkadaki yolcular için bile koltuklarda ısıtma mevcut. Dolu paketinden bahsediyorum. Yani iç anlamda gerçekten çok zengin bir otomobilden bahsediyoruz. Yukarıda çift taraflı açılabilen cam tavanından tutun arkadaki havalandırma menfezine, ön taraflarda koltukları masaj yapma, hele hele özel paketini GT Line ile alırsanız aynı zamanda Tucson'da da N-Line olarak geliyor bu. Dolu dolu bir makine alıyorsunuz. Farlarından tutun dışarıdaki aksesuarlarına kadar her şey fabrikadan dolu dolu çıkıyor. Bir Duster'la karşılaştırdığımda arasında 20-30 bin lira fark var ve buna gerçekten değiyor arkadaşlar. Ama tabii ki bir Tucson'la karşılaştıramam çünkü Tucson'la birebir aynılar. Zaten sarı siteye girdiğinizde ikinci elleri de birebir aynı. Sıfırları da birebir aynı. Tabii ki şimdi yeni bir politika oluştu. Size bundan da bahsetmek istiyorum. Kia Sportage ve Hyundai zaten aynı grup biliyorsunuz. Kia ve Hyundai genel anlamıyla parçaları bile. Mesela bir kaldırın Kia Sportage'ın bir balatasını sökün, balatanın üzerinde Kia ve Hyundai amblemi var. Yani sadece Kia yoktur, bunu da söyleyeyim. Alt takımda birebir Kia ve Hyundai aynı parçaları kullandığını söylemem gerekiyor. Şimdi şu noktaya değineceğim. Kia'yı Tucson'la kesinlikle karşılaştıramam fiyat performans olarak birebir aynılar. Ama az önce değineceğim nokta şuydu. Kia artık 1.6 litre dizeli bırakmadı. 1.6 turboyu bıraktı. Tucson'da 1.6 dizel motoru getirmiyor. Yani danışıklı dövüş diyebiliriz. Neden derseniz hani Kia dedi ki ben dizeli satmaya devam edeyim. Tucson'da dedi ki ben de turbo beslemeli benzinli motoru satayım. Yani o ondan kazanıyor, o ondan kazanıyor. Böyle bir şey yaptılar. Eğer turbo isterseniz Tucson'a gideceksiniz. Dizel turbo isterseniz Kia'ya geleceksiniz. Böyle de birbirleri arasında güzel bir aslında yardımlaşma olmuş diyebiliriz. Diğer markalar arasında konuşacaksak 3008, Peugeot'un 3008'i gerçekten en müthiş bir iddialı rakip. Tasarım olarak da harika. Tabii ki Tucson ve Sportage kesinlikle yine daha uzun bu otomobilden 3008'den ama 3008'de yeni bir yüz. İç kokpiti devasa, mükemmel, böyle uzay kokpiti gibi, gerçekten sanki bir uçak kokpiti gibi hissediyorsunuz. Harika bir tasarım var. Az yakan dizel motoru var 3008'in. Baktığınız zaman 3008 de bu skalada çok güzel ama aynı dizel bir makineye alırsanız hemen hemen aynı fiyatlara sahip olabiliyorsunuz ama Kia Sportage'ın bu 1.6 litrelik GDI motoru hani fiyat performans olarak zaten aslında bakarsanız bundan bahsediyoruz. 3008'in önüne geçiyor çünkü fiyat olarak yaklaşık 50 bin liralık bir fark var sıfır olarak konuştuğumuzda. Grandland X Opel'in çok satılmadı. Fiyat performans olarak onunla karşılaştırmıyorum. Çünkü 3008 aynı otomobil oldu ama 3008 tasarım olarak çok daha güzel olduğu için önüne geçti diyebiliriz. Qashqai çok fazla sattı. Hatta son aylara kadar yine SUV liginin en çok satan otomobili.
15 saniye ara. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı, videonun altına yorum yapmayı ve açıklamaya bıraktığımız sitemize tıklamayı unutmayın. Doğru, güvenilir ve gerçek bilginin adresi roportajver.com.
Az yakan bir motoru var. 1.5 litrelik dizel motoru, 115 beygir güç üreten, gerçekten az yakıyor. Yürütebiliyor aslında.
Ama bu da Kia Sportage'a göre kullanışlılık bakımından biraz geride kalıyor. Çünkü içerisinde sundukları gerçekten çok az ve malzeme kalitesi maalesef Nissan Qashqai'nin gerçekten kötü. Yumuşak plastik bulmanız biraz zor oluyor. Hele hele arka taraflara geçtiğinizde. Genellikle böyle özetleyebilirim. Fiyat performans olarak gerçekten, yani fiyat performansın yanında şöyle bir parantez açacağım. Kia Sportage'ın tasarımı gerçekten harika. Arkadan baktığınızda bir Porsche Cayman'a benzetebilirsiniz ki gerçekten çok benziyor. Ön tarafında yani baktığınızda heybetli, kaslı, içerisine oturduğunuzda gerçekten trafikte saygı duyulabilecek bir otomobilden bahsediyoruz.
Alperen, yani aslında gerçekten çekişmeli bir otomobili anlattın sen şu an bize piyasaya göre baktığımızda. Yani anlattıklarından onu anlıyorum. Fakat bu otomobili biz kendi içinde karşılaştıracak olursak sen bize genel olarak 2017 modelinden bahsettin. Alt modelleri veya üst modeller arasında çok fazla bir farklılık var mı? Ve fiyat farkını göz önünde bulundurduğumuzda bir önceki kasası yerine bu model alınır mı?
Evet, çok güzel bir konuya değindiniz. Şu anda günümüzde ikinci el fiyatları gerçekten fahiş bir şekilde artmasından dolayı artık millet yetişemiyor. Yeni kasayı almak gerçekten güç oldu. Eski kasayı düşünürsek benim gözümde tek bir farkı var. Eski kasayı da uzun yıllar yani sürekli bindim. Hani kendimizin sahibi olmadı ama sürekli bindim arkadaş çevremden dolayı. Yeni kasada şu an hali hazırda kendimizde var zaten. Bir fark olarak sadece şunu söyleyebilirim. Aslında iki şey sayacağım. Birincisi malzeme kalitesi kesinlikle 2016'dan sonra üretilen kasada çok çok daha iyi. Her taraf yumuşak plastik. Malzeme kalitesi, göstergeler daha güzel. Bir önceki kasanın şöyle bir eksisi daha var. Motor bakımından 1.6 dizel bir ünite gelmiyordu. Bundan dolayı hep GD'yi alabiliyordunuz. Dizel kullanıcılar neye kayıyordu? Qashqai'ye kayıyordu. Zaten baktığınızda o yıllarda aynı zamanda Tucson'da da yoktu dizel makine. İkisi de 1.6 GDI ile geliyordu. Baktığınızda dizel alamadığınız için 2000 dizel geliyor. Alabiliyorsunuz. Yani bunu atlamayayım. Kia Sportage'ı 2016 önceki kasasında 2000 dizel alabiliyordunuz. 184 beygirlik ve 400 Nm tork üretebilen gerçekten harika bir motor. Yani yola çıkardığınızda önünüzde kimse durmaz. Herkese bir selektör atmanız gerekir. Gerçekten öyle bir makine. Bundan dolayı ama vergisi yüksek. Yakıtı fazla. Herkes 1.6'ya yöneliyor ama baktığınızda da dizel kullanıcıları Qashqai'ye gidiyordu. Ve bu anlamda Kia'nın bir eski nesli hani dizel 1.6 litre dizel ünitesi olmadığı için bir nebze daha az sattı diyebilirim. Aynı zamanda bir de kalite algısı içerisinde kullanılan malzemeler 2016'dan sonra üretilenlerde gerçekten gözle görülür ve elle dokunduğunuzda da fark edeceğiniz derecede daha iyileştirmeler var.
Peki merak konusu olabilecek bir diğer konu da aslında bu fiyat bandında alıcılar neden başka otomobil değil de Kia Sportage 2017 modelini seçmeliler? Yani sen bu aracı seçmelerini önerir misin?
Evet, öneririm tabii ki. Aslına bakarsanız bu soruyu birazcık yukarılarda cevapladık ancak önceki konuşmalarında ben biraz daha detaya inmek istiyorum. Neden Kia Sportage derseniz bakın. Kia Sportage bu ligde eğer 4x4 modelini alırsanız 1.6 dizellerde 4x4 ve aynı zamanda 2000 dizellerinde tamamında 4x4 olacak şekilde geliyor.
Kia Sportage kullandığı dizellerde yanlış bilmiyorsam EDC, yani çift kavramalı bir şanzımanla geliyor. O da çok hızlı bir şanzıman ama tabii ki 90 bin ile 100 bin kilometrelere geldiğinizde maalesef ki bir kavrama problemi çıkıyor. Bu tabii ki Volkswagen grubunun DSG'sinde de aynı şekilde. Önceki konuşmalarımda anlatmayı atladığım bir noktada aslında şuydu. Volkswagen'in Tiguan'ı. Neden Tiguan değil de Sportage derseniz en güzel özetini bahsedebilirim. Sportage yaklaşma ve uzaklaşma açısından güzel bir otomobil. Yaklaşma ve uzaklaşma ne derseniz araziyi seviyorsunuzdur. Bir offroad yapmak istediniz. Tabii ki bu otomobil, bu saydığım otomobillerin, H segmenti otomobillerin hemen hemen hiçbiri offroad'a uygun bir otomobil değil. Sadece Duster'ı ayırıyorum. Duster gerçekten dağa taşa vurulacak. Malzeme kalitesi olarak da her tarafı sert plastik olduğu için böyle acımayacağınız bir otomobil. Hele hele boş paketini aldığınızda böyle dodiklerin oraları plastik geldiğinde tam bir dağ otomobili oluyor. 4x4 versiyonu da alırsanız. Ancak Kia Sportage yaklaşma ve uzaklaşma, yani dağlı engebeli yollarda dik bir yere girdiğinizde ön tamponu sürtme yaşamazsınız. Tabii ki yani açılarını şu an tam bilmiyorum ancak çok da dik yere koyduğunuzda tabii ki her otomobil sürter ancak diğer markalara göre yaklaşma uzaklaşma açısı gerçekten çok güzel. Daha uzun bir C segment sedanın uzunluklarına sahip bir otomobilden bahsediyoruz. Bakın Sportage'da ne Tiguan ne Duster bu uzunluklara, 3008 Qashqai bu uzunluklara maalesef ki erişemedi. Sportage bu anlamda güzel. Bagaj hacmi evet önceki nesillerinde daha iyi olsa da daha iyi olabilir. Ama şöyle güzel bir detay var. Arka koltukları bir tık daha geri yatabiliyor. Yani aslına bakarsanız motor olarak güzel. Hani dizel motorundan bahsedeyim. Çünkü diğer rakiplerin hepsinde dizel var. Ama diğer rakiplerin hepsinde 1.6 litrelik bir atmosferik motor yok. Ama hepsinde dizel var. Dizel olarak bu soruyu cevapladığımda Kia Sportage 136 beygirlik 300 Nm tork üretebilen bir motoru var. Bu güzel yürüyor. Kia Sportage güzel çekiyor. Yola oturttuğunuzda da gerçekten iyi giden bir motor. Hele hele off-road'a soktuğunuzda da sizi hiçbir yerde üzmez. Ama tabii ki 2000 dizelini alırsanız çok başka noktalara erişebilirsiniz. Aynı şekilde Peugeot'un 3008 de böyle. Motor olarak 120 beygirlik yeni üretilen bu motor harika ilerliyor. Aynı zamanda Tiguan'da kullanılan 1.6 litrelik dizel motor da çok güzel. Yani dizel motor bakımından hani onu alın onu alın pek diyemem. Sorunsuzluk bakımından evet Kia ve Hyundai grubu Peugeot ve Volkswagen grubuna göre daha önde. Çünkü nereden bakarsanız bakın Koreliler, Japonlar gibi gerçekten sorunsuz otomobil yapıyorlar. Bu anlamda baktığınızda iyi. Tiguan'a göre parça bakımından daha ucuz ama diğer modellere göre hemen hemen aynılar. Yaklaşma uzaklaşma açısı olarak iyi olduğunu söyledim. Çok da fazla bir şey aslında aramazsınız çünkü fiyatları da hemen hemen aynı. Bu anlamda baktığınızda Kia Sportage yani her şeyin ortasında sunabilen, birkaç yönüyle ileri çıkabilen bir otomobil. Aslına bakarsanız ben de kararsız kaldım diyebilirim.
Alperen, Alınır mı serimizin 4. bölümünde bizlere Kia Sportage 2017 modeliyle ilgili birçok güzel bilgiler verdin. Roportajver.com ailesi olarak teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Röportaj Kest'te Alınır mı serimizin 4. bölümünün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sevgili dinleyicilerimize dinledikleri için teşekkür ederiz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.